Olaya doğrudan bu şekilde giriş yapmak istiyorum. Çünkü şimdiye kadar derece tayfa için birçok video yaptım. O videoların tamamını toplayın, bir kefeye bırakın. Şimdiki videomu toplayın, ayrı bir kefeye bırakın. Bu gerçekten de çok çok önemli. Sınava günler, haftalar kalan bu dönemde. Sizlerin derece isteyen öğrencilerin en çok işine yarayacak, hatta şu şekilde söyleyebilirim, YouTube'da son yıllardaki en böyle işe yarayan videonun da bu olduğunu iddia ederek diyorum ki bu video çok çok işinize yarayacak. Mesela ucu açık şeylerden bahsetmeyeceğim. Yuvarlamayacağım, genellemeyeceğim. Net, somut neyse öyle bir çalışma programı sizlere sunuyorum. Hatta bunun için şöyle bir çalışma yaptım. Zaten biraz sonra detaylıca sizlere bahsedeceğim ama şunları detaylıca baktığım zaman evet, bu kimler için? Türkiye'de ilk 20 bin isteyen, ilk 10 bin isteyen, ilk 5 bin isteyen TM'ciler, sayısalcılar, sözel öğrencileri için bu program geçerlidir. Lütfen bunları çok çok iyi dinleyin. Şu anda sizden istediğim bir şey var. O da kalem ve kağıtlarınızı hazırlayın. Hatta gerektiği yerde ekran fotoğrafını çekerek bunları teker teker not almanızı istiyorum. Bu arada anlatmaya başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kitlenin bu videoyu izlemesini sağlarsan sevinirim. O halde 2020 tayfa, hatta 2021 tayfadan derece isteyen öğrenciler. O halde hazırsanız başlıyoruz. Tekrardan herkese merhabalar. Tamam, derece tayfa için hazırlanmış bir program ama biliyorsunuz Türkiye'de birçok öğrenci dereceye girmek istiyor. Bunun için belirli bir standartımız var. TYT net ortalaması 75 üstü olanlar. 75 dahil mi hocam? 75 dahil. AYT net ortalaması 50 ve üstü olanlar. TYT'den konu eksik kalmayanlar. Hocam benim TYT'den hala konu eksikliğim çok fazla var diyorsan hayır, bu program sana uygun değil. Türkiye'de ilk 5000, ilk 10.000, ilk 20.000 hedefleyen öğrencilere uygun olan bir program. Peki ondan sonra ne var? Bu program ne kadar tavsiye edersiniz? Bu programı şiddetle tavsiye ediyorum. Videonun başında da ifade ettiğim gibi şimdiye kadar derece tayfa için oluşturmuş olduğum videolar ayrı bir yere, bu program ayrı bir yere. Bunun için çokça emek sarf ettik ve birçok derece, şu anda dereceye oynayan öğrenciyle görüştük. Hatta derece yapan öğrencilerle de görüştük. Bunun yanına Fi Koç tecrübelerini de ekledikten sonra ortaya muazzam bir program çıktı. Peki derece için TYT'den hangi kaynakları çözmeliyiz kısmına gelecek olursak, aha da düştü. Matematikten bilgi sarmalı Challenger matematiği öğrencilerimiz ve bizler tavsiye ediyoruz. Dereceye oynayan bir öğrenci büyük ihtimal zaten bilgi sarmalını alıp çözmüştür. Challenger matematikte Kafa Dengi Yayınlarına ait ilk %5'lik dilimi hedefleyen öğrencilere özel oluşturulmuş olan sorular içerisinde var. Bunu hala çözmediyseniz alıp çözebilirsiniz. Bunun yanında Türkçeden Paraf Yayınları, fizikten Karaağaç, biliyorsunuz ki zor bir kaynak ama gerçekten derece istiyorsan bunu da çözmek zorundasın. Kimyadan Aydın Yayınları, biyolojiden Palme A, geometriden Paraf Yayınları, hatta Paraf Yayınlarına ait olan bu kaynak hem TYT hem AYT için geçerli. Ama Fi Koç, ben bu bahsetmiş olduğum kaynakların birçoğunu çözdüm zaten. Hani bunun yerine başka elimde bulunan diğer kaynaklardan çözsem olur mu? Olur. Zaten bunları çözdüysen eyvallah, ne mutlu sana, güzel yolda ilerliyorsun. Bunun yanında bir de AYT'miz var değil mi? AYT'den hangi kaynakları çözmemiz gerekir? Matematikten, ileri matematikten 3D yayınları, bilgi sarmalını tavsiye ediyoruz. Edebiyattan biliyorsunuz ki eşit ağırlık ve sözel öğrencileri de edebiyat çözüyor. Edebiyattan serbest bıraktık öğrencileri. Çünkü edebiyat biraz daha ezbere dayalı olduğu için öğrencilerimizin şu anda elinde bulunan edebiyat soru bankaları işlerine yarayacaktır. Peki fizikten neyi tavsiye ediyoruz? Tabii ki Karaağaç Yayınları ve 3D yayınlarını tavsiye ediyoruz. Dediğim gibi Karaağaç Yayınları zor bir yayın ama özellikle fizik için kesinlikle tavsiye ediyoruz. Özellikle ilk 5000 10.000 hedefleyen öğrenciler banko çözecek bunu. Kimyaya gelecek olursak Orbital yayınlarına ait ve Aydın yayınlarına ait olan soru bankalarını da tavsiye ediyoruz. Özellikle Orbital yayınlarını çokça tavsiye ettiler. Biyolojiye gelecek olursak Palme B serisi, biliyorsunuz biyoloji Palme'deki A TYT iken B AYT kısmını içeriyor ve MF Biyoloji diye bir kaynak var. Bunu da çokça önerdiler. Bunu da alıp çözebilirsiniz. Biraz önce dediğimiz gibi geometride Paraf yayınlarının soru bankası hem TYT hem AYT birleşik. Bunu almadıysanız bunu da alıp çözmenizi tavsiye ederiz. Kaynaklar bu şekildeydi. Bu elimizde bulunan soru bankalarıydı. Peki hocam branş denemeleri de bu dönemde çokça çözüyoruz. Bu branş denemelerinden öneriniz yok mu? Tabii ki var. Bu branş denemelerinde öneriyoruz. Bilgi Sarmalı, Çöz Kazan Yayınları, 345 yayınları, Kafa Dengi yayınlarına ait olan branş denemelerini sizlere öneriyoruz. Ama burada bir notumuz var. Önce elindekileri tüket. Elinde bunlar varsa zaten bunları çözüyorsun. Elinde bunlar yoksa önce elindekilerini tükettikten sonra bunları almanı tavsiye ediyorum. Çünkü öğrencilerimiz biliyorsunuz ki çokça branş denemesi çözüyorlar. Bu yüzden hemen hemen her kaynaktan branş denemesi çözüyorlar zaten. Evet, günlük çalışma rutinimiz ne olması lazım? Derece tayfanın bir günlük çalışma rutini. Evet. Her sabah bir Türkçe denemesiyle başlıyorsunuz kardeşim. Ya hocam hani ben her sabah değil de akşam vakitlerinde bir Türkçe denemesi çözsem olmaz mı? Ya benim böyle %80 tavsiyem sabahları bunu yapman. Sabahları gerçekten de bu işe yarıyor. Çok da verim alıyorsun. Lütfen bunu sabahları gerçekleştirmeye çalış. Ha sabahları gerçekleştiremiyorsan öğlen ya da akşam vakitinde ben bunu yaparım diyorsan eyvallah, ama her gün her gün her gün bir Türkçe branş denemesi çözmek zorundasın. Ve her akşam bir TYT denemesi. Ama hocam ben TYT denemesini günlük çözmüyorum ki 2-3 günde bir çözüyorum diyorsan, hayır, şimdi tam zamanı, sen her gün ama her gün bir TYT denemesi çözmek zorundasın. Ha bunu akşam vakitte mi yaparsın, sabah mı yaparsın? Bu tamamen sana kalmış, bunu da belirteyim. Bu bittikten sonra mini konu tekrarı yap. Özellikle branş denemesi ve TYT denemesinden sonra mini konu tekrarı yapman o öğrendiğin konuları pekiştirmeni ve aynı zamanda yanlış ve boş bıraktığın soruları da öğrenmeni sağlayacaktır, hatırlamanı sağlayacaktır. Lütfen mini konu tekrarı yapmayı ihmal etme. Bunun yanında 50 MEB tekrar testi sorusu çözüyorsun. Hocam MEB tekrar testi ne demek? Evet, ODSGM web sitesine, Milli Eğitim'in açıklamış olduğu web sitesine tekrar testleri 1, tekrar testleri 2, tekrar testleri 3 yayınlandı. Bunun biri pek beğenilmedi ama tekrar testleri 2 ve 3'ü banko çözüyorsun, banko. Yani sana bunu açık yüreklilikle söyleyeyim. Eğer tekrar testlerini çözmediysen sakın ama sakın sınavda derece bekleme. Bak bu açık yüreklilikle söylüyorum sana. Lütfen MEB'in o tekrar testlerini çöz. Günde 50 soru çözersen, hatta bunu biraz daha arttırabilirsen bu iş biter. Hocam peki tüm sınıf seviyelerinde mi? Evet, tüm sınıf seviyelerde 9, 10, 11, 12. sınıf tekrar testlerini çözüyorsun. Dediğim gibi tekrar testleri içerisinde 2'yi çözüyorsun, 3'ü çözüyorsun. Zaten bundan önceki videomda bunun linkini de paylaşmıştım. Oradan da izleyebilirsiniz. Bu günlük rutininiz aynı zamanda. Yine bunun yanında her gün bir AYT matematik denemesi çözüyorsun. Ya hocam her gün AYT matematik denemesi çözülür mü? Çözülür kardeşim, çözülür. Hem de bomba gibi çözülür. Lütfen bunu da ihmal etme. Her gün dediğim gibi bir AYT denemesi, branş denemesi çöz. Lütfen, bu senin çok işine yarayacak. Ama hocam ben bunun yerine sözelciyim, edebiyat, edebiyat sosyal denemesi çözsem olur mu? Tabii ki zaten sen matematikten sorumlu değilsin. Edebiyat sosyal branş denemesi çözmen senin için daha akılcı olacaktır. Bu kadar mı? Hayır. Son bir şey daha var. O da her gün AYT konu çalışması yapmak zorundasın. Artık biliyorsunuz ki bu çalışmamızın birçoğunu TYT değil de AYT konu çalışması oluşturuyor. Bunu da ihmal etmeyeceğiz. Ya hocam olur mu? Son güne kadar mı? Evet. Son güne kadar AYT konu çalışması yapmak zorundasın. AYT konu çalışmalarını ne üzerine odaklaştırmak lazım? Tabii ki en zayıf olduğun konular hangileri ise. Ya feni mi çalışmak istiyorsun? Fenin mi zayıf? Fenden, fizik, kimya, biyolojiden en zayıf olduğun konular hangileri ise onun konu anlatım çalışmasına her gün çalışmak zorundasın. Ya hocam ben bir hafta deneme çözeyim, ondan sonra AYT konu çalışması yapayım, olmaz mı? Olmaz kardeşim. Her gün AYT konu çalışması yap lütfen. Evet, bunun yanında biliyorsunuz ki deneme haftalarımız başladı. Artık deneme stratejilerini de öğrenmek gerekir. Size tavsiyem, her gün iki dersten birer branş denemesi çözün. Örneğin pazartesi günü AYT, matematik ve Türkçe branş denemesi çözdün. Diğer gün sosyal branş denemesi, bunun yanına da biyoloji branş denemesi ekleyebilirsin. Ama her gün her gün iki dersten birer branş denemesi çöz. Lütfen, bu çok çok önemli. Bunun yanında zaten söyledik, her gün bir TYT denemesi çözeceksin. Söylemiştik ve 3 günde bir AYT denemesi çöz. Hocam 3 günde bir az değil mi? Hayır, az değil. Onu da söyleyelim çünkü sen zaten branş denemesi çözüyorsun AYT'den. Bu genel deneme ile AYT'nin genel denemesi ile branş denemesi arasında pek fark yok aslında. Bu yüzden 3 günde bir AYT denemesi çözmen senin için yeterli olacaktır.
Evet, bir önemli taktiğimiz var ve bu taktik hayat kurtarır diyoruz. Lütfen bunu herkes uygulasın. Hocam ya ben kendime çok fazla güveniyorum. Konu eksikliğim de yok. Türkiye'de ilk 5000 hedefliyorum. Bu yüzden taktiğe maktiğe de ihtiyacım yok deme lütfen. Bu taktiğe herkesin ihtiyacı var. Sizden iki şey istiyorum. İki defter tutmanızı istiyorum. Bunlardan birincisi yanlışım var ama neden defteri olsun. Hani branş denemesi çözüyorsun, genel deneme çözüyorsun, test çözüyorsun ya, yanlışların çıkıyor. İşte o yanlışların çıktıktan sonra yahu kardeş ben bu yanlışı neden bıraktım de ve onun cevabını bul. İşte o soruyla birlikte, onun nedeniyle birlikte, cevabıyla birlikte bunu ne yapıyorsun? Deftere aktarıyorsun. Ya hocam tüm soruları mı? Hayır, tüm sorular değil. Hoşuna gittiğin, böyle ne bileyim bunu eklersen süper olur dediğin sorular ve nedenleri hangileriyse lütfen onları oluştur. Dediğim gibi yanlışım var ama neden defteri oluşturuyorsun. AYT için ayrı, TYT için ayrı hazırlaman daha mantıklı olacaktır ama bunu daha çok AYT için tavsiye ederim. Bir defterimiz daha var. Bu da bilinmeyen kelimeler defteri. Biliyorsunuz ki AYT'de birçok kavram var. Hatta bazen sorularda, testlerde sırf o kelimenin ne olduğunu bilmediğimiz için soruyu yapamıyoruz. Bu yüzden lütfen bilinmeyen kelimeler defteri oluşturun. Peki bu defterdeki kelimeler nereden oluşacak? Tabii ki testte gördüğünüz ya bu da neymiş dediğin o kelimeler, o kavramlar var ya, onları yazmanı istiyorum. Evet. Yardımcı kaynaklarımız var. Bunlar da çok çok önemli. Biliyorsunuz ki şu an EBA'da uzaktan eğitim veriliyor ve EBA 13'lü TYT AYT denemesi yayınladı. Tekrar söylüyorum. EBA 13'lü TYT AYT denemesi yayınladı. Eğer içinizde EBA'nın yayınlamış olduğu 13'lü TYT, 13'lü AYT denemesini hala çözmeyen varsa lütfen bu süreçte acil bir şekilde çözün. Hatta gerekirse 2 haftalık programınızda bir gün EBA'nın TYT'si, diğer gün EBA'nın AYT denemesini çözmeniz daha mantıklı olacaktır. Bunu araştırın. Bunun zaten EBA'nın web sitesinde yer alıyor. Bunun yanında bahsettiğim zaten tekrar testleri var. <laughs> Rayı yanlış yapmışız herhalde, fazla yazmışız. 2 ve 3 tekrar testini çözmeniz sizin için çok daha mantıklı olacaktır. Tabii ki son 5 yılın çıkmış sorularını da çözün. %100 çözün. Ya hocam ben son 5 yılın çıkmış soruları değil de son 20 yılın çıkmış sorularını çözmek istiyorum diyen öğrenciler mutlaka olacaktır. Eğer bunun için yeteri vaktin varsa olabilir tabii ki, neden olmasın. Çöz kardeş, bunun ne zararı olabilir ki? Yine bunun yanında MEB kazanım testleri var zaten. Bunları da biliyorsunuz. MEB kazanım testlerini de bu programın içerisine %100 sıkıştırın derim. Evet. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Dün ilk defa yapılan bir yorum beni üzdü gerçekten. Ve bu yorum diyordu ki, yeni bitme öğrenci kanallarının bile abone sayıları kısa sürede seni geçti. Bence bunu düşün. Evet, bunu düşündüm. 1,5 yıldan bu yana aralıksız bir şekilde sizlere öğrenci koçluğu videoları yayınlıyorum. Gerek kaynak videoları olsun, gerek taktik, gerek motivasyon, gerek planlama videoları olsun, hep yanınızda olmaya çalıştım. Ve şunu açık yüreklilikle söyleyeyim. Bu işten kazandığımız maddiyat kaybettiğimiz maddiyattan daha az. Sırf bu süreçte yanınızda olabilmek adına birçok şeyi gerçekleştirdik. Ha, hatalarımız oldu mu? Mutlaka olmuştur. Gevşediğimiz, moralimizin bozduğu anlar oldu mu? Mutlaka olmuştur. Ama bir şey kesin ve baki, o da sizi çok çok sevdiğim ve size çok çok değer verdiğim. Bu yüzden bu yorumun cevabını ben değil, bu sefer siz vermelisiniz. Yapacağınız şey çok basit aslında. Bu videoyu beğenmek ve bundan sonra gelecek videolarda kesinlikle beğenmek. Aynı zamanda abone olmadıysanız abone olmanız. Bunu daha önce söylemiştim. Videolarımı izleyenlerin yaklaşık %80'i abone olmadan izliyor. İşte abone sayılarımızın yavaş bir şekilde artmasının en büyük nedeni bu aslında. Ve sözüm ona diyorum, sözüm ona. TYT'den işler yolunda gitmese bile cebinde seni kurtarabilecek bir jokerin olmalı. O da AYT eşittir Joker. Unutmayın, AYT sınavı sizin jokeriniz olabilir. Lütfen bunu çok iyi bir şekilde dinleyin. Burada ne demek istediğimi anladınız. Sizleri çok çok seviyorum. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.